Dedim lan yanıma yaklaşma. Biri bizi yan yana görür. Ha, öyle diyor. Tezgahlarda son durum, direkt tezgahlarımızı vurdu. 50 liraya 60 liraya sattığımız hamsi şu an 110 lira. Onun gibi mezgit 150 lira. Otomatikmen direkt tezgahları vurdu ve etkiledi. İnşallah iyi şeyler olacak. Onu bekliyoruz zaten. Yine normale dönecek. Balık yine piyasada çoğu gıda ürününden yine ucuz olacak. Biz de daha bol bir şekilde, rahat bir şekilde servis edeceğiz. Tane balıklar da fırladı. Çupra levrek 150 lira. Yerli somonun kilosu 200 lira. Yerli uskumru falan 100 lira kilosu. Hamsi 110 lira. Mezgit 150 lira. İstavrit 100 lira. Yani otomatikmen komple etkilendik yani. Ben de sana demedim mi canım be Yusuf'um? Demedim mi canım be Yusuf'um? Ayımız batacak. Bu şimdi bu bana getirme. Böyle gel. Markete falan girersin ya.